Başlıyor. Oyun oldukça şiddetli ve öngörülmez olacak. Bugün ne olacağını asla bilemezsin. Şimdi her iki takımın kadrosuna bir göz atalım. İşte ilk düdük. Öne doğru vuruyor. Seçeneklerine bakıyor. Topu ileriye taşıyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Gol oldu. İşte top gidiyor. Pozisyonu kaybediyor. Birebir de iyi oynuyor. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Pozisyonu kaybediyor. Ara pası gönderiyor. Güzel bilek hareketleri. Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi. Topu tutamadı. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Kaleci tarafından reddedildi. Topu ileriye taşıyor. Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı. Top kale vuruşu için çizgide. Direği dövüyor. Hedef adamı bulmaya çalışıyor. Arkada pozisyon alıyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Kaleci için çok da zor değildi. Pozisyonu kaybediyor. Sert bir şut. Direkten döndü. Skor şu anda 1-0. Uzun oynuyor. Kaleciden sansasyonel bir kurtarış.
Pas verecek alan arıyor. Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı. Gök gürültüsü temiz. Birebir de iyi oynuyor. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Direğe vuruyor. Oyuncuya baskı yapınca top taca çıktı. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Buradan taç. Topu ileriye taşıyor. Topu tutamadı. Oyunu çok güzel okuyor. Pozisyonu bozuldu. Topu tutamadı. Pozisyonu kaybediyor. Bu çok üst düzey bir kurtarış. Seçeneklerine bakıyor. Oyuncuya faul yapıldı. Serbest vuruşu kullanıyor. Topu tutamadı. İşte ilk 45 dakikanın İki takım da taraf değiştirdi ve artık ikinci yarıya hazırlar. Pozisyonu kaybediyor. Tam zamanında bir müdahale. Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı. Güzel bir temizlik. Muhteşem bir kurtarıştı. Pozisyonu kaybediyor. Bir gol daha tüm takımın moralini yükselten muhteşem bir destek.
Tekrar. Topu tutamadı. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Büyük şans. Sadece kaleciyi geçmek kaldı. Evet, o an bu an. Maçın 3'te 2'si tamamlandı. Taktiksel anlamda çekişmeli bir mücadele yaşanıyor. İşte top gidiyor. Birebir de iyi oynuyor. Pozisyonu kaybediyor. Bir ara pası denemesi. Topu tutamadı. Topu kazanma konusundaki tutumları ve kararlılıkları tam not alıyor. Mükemmel savunmayla atağı durdurdular. Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı. Skor şu anda 3-0. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Gol! Tekrar. Mükemmel savunma. Pozisyonu kaybediyor. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Üst düzey harika bir kurtarış. Topu tutamadı. Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı. Pozisyonu kaybediyor. Ara pas. Bir fırsat. Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Topu tutamadı. Uzatma süresi elektronik panoda ortaya çıktı. Topu ileriye taşıyor. İleri doğru gönderiyor. Topu tutamadı.
Topu tutamadı. Yarım yamalak bir müdahale. Güzel bilek hareketleri. Pozisyonu kaybediyor. Hakem bugünlük bu kadar dedi.